Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size ilik nasıl açılır onu göstereceğim. Böyle bir aparatı var. Diğer şeyde daha büyüktü aparat. 6160'ın videosuna bakabilirsiniz oradaki aparatı görmek için. Yaklaşık aynı fonksiyonlara sahip. Şu kısma şey konuluyor. Şu kısma düğme konuluyor. Ama ben düğme koymadan yeterli miktarda açıklığı sağlamak için şöyle bir açıklık yaratıyorum. Yani şu ikisi arasında düğme olması lazım. Zaten şurada da düğme işaretini görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz? Evet. Tamam. Şimdi bunu nasıl olduğunu göstereceğim size. Daha önceki makinede direkt üstünde görünüyordu. Ama bunda şöyle bir kart var. Kartın üzerinde ilik modellerini görüyorsunuz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilik açma ayarı var. Biz 29'u kullanacağız. Şimdi normal dikiş ayarında, yani şu kısmı görüyorsunuz. Buradan bunu seçeceğiz. 29'u seçeceğiz. Evet, ilik şeylerine geldiğinde böyle bir işaret çıkıyor. Çünkü oradaki aparatı indirmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım. Şimdi diğer şeyi çıkartıyoruz. Bunu takıyoruz. Şu düğme konulan yer arka tarafta kalacak. Evet. Evet, kaldı. Şimdi şurada push yazanı indiriyoruz aşağıya. Şu arasında kalacak. Şöyle göstereyim. Şu iki Şu iki tane çıkıntının arasında olacak bu. Çünkü o yardımcı olacak. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Bunu içinden geçirirseniz daha iyi olur. Altta kalır ipliğimiz her zaman. Evet. Çıkardık. Şimdi bir tane kumaş lazım. Şu kumaşı kullanabiliriz. Bunu altına koyduk. Pedala basıyoruz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. İlik bittiğinde kendiliğinden bitiyor. Evet, görüyorsunuz. Burada neden takıldın sen? Hı? Ha, bitmiş zaten orada. Takıldı zannettim. Ha, yanlışlıkla tekrar başlamayın. Tekrar yeniden başlar. Evet. Şimdi aldık. Evet. İliğimiz bu şekilde oldu. Diğer ilikleri de deneyebiliriz. Bakalım. 24, 25. En ilginci hangisi diyelim. 25 göz ilik gibi duruyor. 30'u merak ettim. Bir de 30'a bakalım.
Nokta koyduğunuz yer en aşağısı oluyor yani. Ayarladığınız zaman şu kısım nokta koyduğunuz yer oluyor. Diğer kısımda orta noktayı belirleyebiliyordum ben önceki makinede. Bunda en dibinden başlıyor. Şimdi bunu indirelim. Evet. Şimdi başlıyoruz. Seçmemiz yetiyor. Direkt şeyle başlıyor arkadaşlar. Bitişle. Bakalım. Mesela diğerinde 4 defa dönüyor. Bu modelde bir defa dönüyor. Evet. Bakalım. Ya bu çok güzelmiş ya. Değil mi? Hoş. Şey de yapılabilir bununla. Süs. Şimdi başkasını yapacağız. Şarjım bitmeden bir tane daha denemek istiyorum. 31. Bu makinesi olanlar ayarlayabilirler ve beraber yapabiliriz. Evet, şimdi başlıyor. Şöyle yakınlaştırayım. Güzel gerçekten. Sağlam bir ilik. Bir de sonuna kadar açıyorum arkadaşlar. O şey konulan yeri, düğme konulan yeri. En büyük ne kadar yapıyor ona bakacağım. Şu 30'u yapacağım. 30 hoşuma gitti benim. Tamam. Evet. Şimdi bitmeden bitirmek istiyorum videoyu. Of. Makas düştü. Kusura bakmayın. Şimdi başlatıyorum. Bakalım ne kadar uzunlukta yapacak. En uzun ne kadar uzun yapıyor. Ona bakacağız. 5 santim olursa benim bayağı işime yarar yani.
Normalde hiç tutmama gerek yok arkadaşlar. Kendisi yapıyor. Evet, bitti. Çok güzel görünüyor. Evet. Ölçelim mi? Yanındaki kesiciden kesiyorum. Bakalım. En uzun 3,5 santim. 3,5 santimlik bir ilik açabilirsiniz uzun olarak. Bu şekilde şöyle. Bu videoda ilik nasıl açılır onu gösterdim. Başka makinelerde nasıl açılır bilmiyorum. Daha önceki makinemde de göstermediğim için onu da şu an gösteremiyorum maalesef. Ama bu makinemde bu şekilde açılıyor. Yönergeleri izlerseniz siz de kolaylıkla ilik açabilirsiniz. Tabii bütün makinelerde bu kadar çok ilik seçeneği olmayacaktır. Siz de kendi makinenizdeki ilik seçeneklerine bakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişe katılın. Şimdilik hoşça kalın.